Evet, temel bakteriyle başlayacak olursak arkadaşlar sizlerden ilk bilmenizi istediğim şey, tablodan birazdan bahsedeceğim ama prokaryot dendiği an TUS için prokaryot eşittir bakterilerdir arkadaşlar. Bakteriler TUS için eşittir prokaryottur. Bunu bilmenizi istiyorum. İkincisi de ökaryot canlılara baktığımız zaman arkadaşlar, ökaryotlarda kendi arasında tek hücreli ve çok hücreli olarak ikiye ayıracağız. Tek hücreliler protozoonlar ve maya mantarları iken çok hücreliler arkadaşlar helmintler ve küf mantarlarıdır. Birazdan bunun tablosunu vereceğim. DNA ya da RNA'yı aynı anda içermeyen, yani ya sadece DNA ya da sadece RNA içeren ve etrafında bakın şu bir genom olduğunu düşünün. Bu sadece DNA ya da RNA olabilir ve etrafına protein bir kapsit alırsa biz bunlara virüsler diyeceğiz arkadaşlar. Bunun haricinde ikisini aynı anda içermeyen kim vardır? Viroid ve virüsoidler de vardır arkadaşlar. Bunlardan çıplak RNA'dan oluşan ve protein kodlamayana viroid, çıplak RNA'dan oluşan ve protein kodlayan ise virüsoid diyeceğiz ki bunun da en önemli örneği hepatit D virüsüdür arkadaşlar. Şimdi bu tablomuz önemli bu açıdan. Bakteriler eşittir TUS için prokaryot canlılardır arkadaşlar. İlk bilmenizi istediğim yer burası. Ökaryotlar da kendi içinde tek hücreli ve çok hücreli diye ikiye ayıracağız. Tek hücreliler protozon ve maya mantarları iken çok hücreliler helmintler ve küf mantarlarıdır arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi sadece DNA'dan ya da sadece RNA'dan oluşan ve etrafında protein bir kapsit bulunan canlılara biz virüs diyorduk. Ve bunların sadece RNA'dan oluşan ve protein kodlayan kodlamayana göre ikiye ayırdığımızı tekrar hatırlatayım. Viroidler sadece tek telli RNA'lardır protein kodlamazken, virüsoidler ki en önemli örneği hepatit D virüsüdür. Bunlar tek telli RNA'lar olmakla birlikte protein kodlayabilirler arkadaşlar. Prionlara ayrıca değineceğiz. Diğer önemli bir tablomuz ise prokaryotlarla ökaryotları ikiye ayırmaktır. Bakın şu tabloya baktığınız zaman hiç kafanız karışmasın. Bilmeniz gereken aslında şu. Senin için prokaryot ne demekti? Tek kelime bakteri demekti arkadaşlar. Bakterinin neyi vardır diye sorduğunuzda zaten topu topu 4 tane şey var. 1. Bir bakterinin arkadaşlar genomu vardır. 2. Bir bakterinin hücre zarı vardır. 3. Bir bakterinin hücre duvarı vardır. 4. Bir bakterinin ribozomu vardır arkadaşlar. Zaten bakterinin topu topu 4 tane şeyi var. Neyi yoktur? Çekirdek ve çekirdek zarı yoktur. Mitokondri, endoplazmik retikulum, lizozom gibi organelleri yoktur. Bunlara hiç girmenize gereği yok. Neyi vardır dediğimiz zaman topu topu 4 tane şey olduğunu bilmeniz önemli. İkincisi de arkadaşlar bir bakterinin 4 tane şeyi var ama sana protein sentezi hariç bakteriyle ilgili bir bilgi soruyorsa ve bu hangi organelde ya da nerede gerçekleşir diyorsa aklına hemen hücre zarı gelmeli. Hücre zarı bakterinin en önemli komponentidir. Ana gibi yar, hücre zarı gibi organel olmaz arkadaşlar. Burada bilmeniz gereken önemli bir durum solunumdur. Bakın solunuma baktığınız zaman ökaryotlarda solunum mitokondride gerçekleşirken prokaryotlarda yani bakterilerde hücre zarında gerçekleşmektedir. Artık klişe bir bilgi olan ve hepinizin çok iyi bildiği ribozom büyüklükleri de farklıdır. Prokaryotlarda yani bakterilerde 70S iken ökaryotlarda 80S'tir. Bunun santrifüje göre belirlenmiş olduğunu tekrar hatırlatayım.
Şimdi birkaç soruya bakacak olursak, bakterileri diğer mikroorganizmalardan ayıran en önemli özellik nedir? Bakterinin 4 tane şeyi vardı zaten. 1. Genomu. 2. Hücre zarı. 3. Hücre duvarı. 4. Ribozomuydu arkadaşlar. En önemli özellik prokaryot olmaları. Yani gerçek çekirdek, çekirdekçik, zarlı organelleri olmamasıdır arkadaşlar. Bir bakteri hücresinde aşağıdakilerin hangisi kesinlikle bulunmaz? Bugün şuna değinmek istiyorum. Bilmenizi istediğim şeylerden biri de soru. Bakın arkadaşlar, sizin karşınıza bir soru çıkacak ve bu sorunun sonu olumsuzla bitecekse hızlı kamp tekrarı biter arkadaşlar. Bunu halledersiniz ama şu soruya bir parantez açmak isterim. TUS için oldukça önemli bir şeydir. 240 tane soruyu taradığınız zaman 240 tane sorunun çoğunluğuna dikkat edin. Sonu olumsuz şekilde biter. Aşağıdaki hangisi doğru değildir? Aşağıdaki hangisi yanlıştır? Hangisi bulunmaz gibi rigid şekilde biter. Bu tarz sorularda mutlaka aklınıza şunu getireceksiniz. Unutmayın. Sonu olumsuzla biten bir sorunun cevabı sırıtacak kadar basittir. Her ne olursa olsun. Buraya dikkat edin. Bir soru karşınızda olumsuzla bitiyorsa ve sen bu sorudan acaba yaşıyorsan, emin değilsen sakın ha işaretleme. Yanlış yaparsın. Neden hocam? Bir sorunun sonu olumsuzlukla bitiyorsa arkadaşlar o sorunun cevabı sırıtacak kadar %100 nettir. Unutma. Eğer olumsuz olan soruda şüphen varsa işaretleme. Örnek ver hocam bakın. TUS günü bugün adını sıklıkla duyacağınız Gözde ile beraber doktorlukla alakası olmayan iki arkadaş tarafından sınava biz götürülüyoruz. Onlar bizi götürecek. İşte ilk önce benim okulumun önüne geldik. Okulun önüne geldiğim zaman indim aşağıya. Gözde dedim ki Gözde yanıma gel. Gözde geldi yanıma. TUS için unutmayacağın altın iki kuralı bana, üç kuralı bana bir söyle dedim. Gözde dedi ki işte Emre ilk kural sorunun sonu olumsuzla bitiyorsa emin değilse işaretlemeyeceğim. Güzel. İkinci kural, üçüncü kural var arkadaşlar. Onları anlatacağım. Sınava girdik. Anatomi sorularından 9. soru aynen şöyle diyordu. Aşağıdakilerin hangisi ulnanın proksimalinde, pardon ulnanın distalinde bulunmaz diye soruyordu. Bak çok net, sonu olumsuzla biten bir soru. Soruyu gördüm, içim bir gitti, eyvah Gözde dedim. Çünkü sorunun sonu olumsuzla bitiyordu. Sana ne sorar? Aşağıdaki hangisi ulnanın distalinde bulunmaz diyorsa o kadar net olmalısın ki sakın şöyle bir fanteziye girmemek lazım. Hangisi bulunmaz diyor, bu bulunur bulunur diyorsan soru yanlış yaparsın, haberin olsun. Soruyu hemen Türkçe'ye çevireceksiniz. Hangisi ulnanın distalinde bulunmaz diyorsa emin ol sana ne soruyordur? Proksimali soruyordur. Eğer proksimali ararsan hiç zorlamadan soru yaparsın. Ama soruyla fanteziye girip mıncıklarsan o soru gider arkadaşım. Ki içim gitti bir an Gözde dedim. Sınavdan sonra Gözde'nin onu yanlış yaptığını öğrenmem uzun sürmedi arkadaşlar. Oysa ki bana daha sınava girerken söz vermiştim. Siz de lütfen mikrobu halledersiniz, patoloji halledersiniz, farmakoloji halledersiniz ama şu kolay sorulardan kaçırmamanız için kazanacağınız yer burası. Ne olur olumsuzlukla biten soruda gönlünüz rahat olsun, görmediğiniz bir yer arayın. Hangisi bakterilerde bulunmaz? Ve bakterinin en önemli kuralı ne? Bu adamın 4 tane şeyi var. Çekirdek ve çekirdekçik gibi zarlı organelleri bulunmaz arkadaşlar. Yoksa mezosomdu, plazmitti, transpozondu bunlar tamamen laf kalabalığı. Bakteri hücresinin yapısına bakacak olursak arkadaşlar biz bakterileri sınıflandırılmasında 16S rRNA kullanıyoruz. Neden hocam? Mutasyonlardan daha az etkilendiği için. Bu soruya dikkat edin. Gelme ihtimali olan bir soru. Bakterilerin genomuna bakacak olursak arkadaşlar bunlar tek Haploid haldedir. Kapalı, sirküler bir zincir halindedir. Ama bir tane istisnası var. Kim hocam? Lyme hastalığı etkeni olan Borrelia burgdorferi'nin genomu lineer halde olmasıyla istisnadır. Soru. Bakterilerin solunum işlevini kim yapar derseniz az önce söylemiştim. Normalde ökaryotlarda bunu mitokondri yaparken bakterilerde bunu sitoplazmik membran yapmaktadır arkadaşlar. İkinci bilmenizi istediğim yerde az önce tabloda boş bıraktığım yer. Neresi hocam? Tabloda orayı işaretlemedik. Şimdi orası kaldı. Bakın normalde bakterilerin hücre zarı iki katlıdır arkadaşlar. İstisna olup da üç katlı olan bakteri vardır. 1, 2, 3. Üçüncü katı da steroiddir arkadaşlar. İşte normalde bakterilerin hücre zarında sen steroid göremezsin. İki istisna hariç. Kim o? Mikoplazma, üreoplazma. Bunların hücre zarında steroid olduğu için ekstradan bunların hücre zarı aynı zamanda 3 katlıdır. Diğerleri 2 katlı. Bunun tekerlemesini asla unutmayın. Bir eksik, bir fazla mikoplazma. Eksik olan kısmı nedir? Hücre duvarı yoktur arkadaşlar mikoplazmanın. Bir eksik, bir fazla. Fazla olan kısmı nedir? Hücre zarında steroid olması mikoplazmanın fazla olan kısmıdır. Oraya dikkat edelim. Peki mantıken düşün. Mikoplazmanın hücre duvarı yoksa sen bir doktor olarak ne veremezsin? Beta-laktam grubu antibiyotikler ki bunun babası kimdir? Penisilindir. Veremezsin arkadaşım. Mikoplazmanın klinik olarak önemini hatırlayan var mı? Atipik pnömonilerin en sık sebebidir arkadaşlar. Acil servis hasta geldi. Pratisyen hekimsin. Hastanın şikayeti subfebril ateşi var. <coughs> Kuru bir öksürüğü var ve balgamı yok. PA akciğer grafisini bir çektirdin, infiltrasyonu gördün. Aklına hemen atipik pnömoni geldi. Sakın ha penisilin verme, hemşireye kendini güldürme. Çünkü bu bir atipik pnömoni kliniğidir. Atipik pnömonide en olası etken mikoplazma olduğuna göre en olası bu. Büyük ihtimalle bu gelecek. Ne vermeyeceksin? Penisilin vermeyeceksin. Ne vereceksin? Makrol vereceksin. Aklında olsun. Şimdi mikoplazmayı burada hatırladıktan sonra arkadaşlar, bakın burada da tekrar değinelim. Hücre zarında steroid bulunan mikoplazma ve üreoplazmaya dikkat. Bu yüzden hücre zarı 3 katlıdır arkadaşlar. Aynı zamanda hücre duvarı protein sentezi için gerekli enzimlerin, beta-laktamazın, IgA proteazın, egzotoksinlerin de salgılandığı yer sitoplazmik membrandır. Unutma, tekrar hatırlatıyorum. Sana bir bakteride soru soruluyorsa, bla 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 özellikler kime aittir diyorsa aklına öncelikle sitoplazmik membran gelecek. Çünkü başka bir şey zaten yoktur. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Bakterideki septal mezozom ve lateral mezozom ayrımı uzunca süredir hiç çıkmadı. Gelirse zor soru olur. Bakteri bölünmesinde DNA tutunmasında görevli olan organel septal organel mezozom iken spor oluşumu, plazmid tutunması, beta-laktamaz oluşumundan sorumlu organel ise lateral mezozomdur. Oraya yıldız atınız arkadaşlar. Sitoplazmik membranın görevlerine kabaca bakacak ve tekrar hatırlayacak olursak, hücre içine gerekli moleküllerin alınmasını sağlayan, yani aktif pasif transporttan görevli olan, seçici geçirgen olan, elektron transportunu sağlayan, solunumda görev alan.